Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Oyun kanalının yepyeni bir serversindeyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Mod Survival'ın beşinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, arkamda görüyorsunuz evi yaptım artık yani. Video dışında yaptım arkadaşlar. Çünkü artık yani yeter falan dedim yani. Normalde yayın açacak, yayın açacaktım biliyorsunuz ki. Açmadım yayını. Bir aralar arkadaşlar, bu aralar pek video atamadım. Ama nedenini birazdan açıklayacağım. Bu videoda arkadaşlar e, hem farm hem de pardon hem tarla hem de çiftlik yapacağım arkadaşlar. İkisini bir arada bu videoda yapacağım. O yüzden kaçırmadan izlemeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Onu da söyle, söylemeyi unutmayın bari ben bir. Akşam oldu, eve gideyim hemen şöyle. Uyuyalım bir. Güzel. Evi arkadaşlar dekorasyonu değiştirdim. Camları böyle şekil şukul yapmıştım biliyorsunuz ki. Kararımı değiştirdim. Camlar böyle dursa daha iyi olur bence. Şekil şukul durunca çünkü yani bilmiyorum, çok kötü göründü yani. Ee, böyle daha iyi, daha güzel görünüyor bence. Bu videoda hem evi biraz böyle dekorasyonu düzelteceğiz. Hem de e, tarla ve çiftlik yapacağız. Şimdi şöyle etimizi yiyelim. Çünkü e, hani yiyeceğimiz de pek olmuyor. O yüzden hani hem tarla yapalım ki ekmek oradan kasılalım, hem de çiftlik yapalım. Hayvanlarımız falan olsun, bence çok iyi olur diye düşündüm ben. Şöyle e, şöyle şey koyalım. Bu arada Secure Craft'la e, bu videoda Secure Craft'la evin kapısını falan da yapacağım size. O yüzden kapısını yapmadım. Videoda yaparım diye göstermedim. Kapısını yapmadım. Normalde kapısını da yapacaktım. Bu arada şuraya fener falan da yaparım. Şimdi ev şöyle dursun. Şunu kıralım. Şöyle dursun be. En ortasına bir tane ışık dursun. Şu kenarında dursun. Okey. Dışını da şöyle ışıklandıralım güzel. Şöyle. Bugün eve güzel bir dekorasyonla süslü, hem hem süslemeyi düşünüyorum. Hem de çiftlik ve şey yapacağız. Tabi bu süsleme işini hani bu video sadece video, bu videoda yapamam muhtemelen. Yayında falan da yaparım. Siz de tabii like atarsanız, bol bol like'ınızı gösterirsiniz falan. Hayatı yaparım. Burada hep creeper falan doğuyordu. O yüzden buraları şey yaptım ben. Kapattım güzel bir şekilde. Evi sonra şey yaparız ya, ışıklandırırız. Şimdi evin çatısını arkadaşlar şöyle yapmayı planladım. Görüyorsunuz. Evin pencereni böyle dışarıdan bunu şekillendireceğiz biraz daha. Güzel yapacağız. Daha şık duracak bence. Böyle güzel. Şu yanlarından da açarsak güzel mi olur diye düşünüyorum da.
Onu yayında yaparız. Bugünkü videomuzun şeyi tarla ve çiftlik yapmak. Ee, şu eşyalarımızı koyalım. Ev, yap, ev, ev yaptığımız eşyaları koyalım. Dur, biraz daha sandık yapalım arkadaşlar. Siz de bol bol like atın aşağıdan. Bu arada her gün video çekmiyordum biliyorsunuz ki. Artık çekeceğim. Hep çekeceğim çekeceğim diyorum. Çekmiyorum biliyorum arkadaşlar ama harbiden bu sefer çekeceğim gerçekten. Sadece neden çektiğimi bilmiyorum da biraz şey aksaklıklar oldu arkadaşlar. Çekemedim. Ee, birkaç sorun oldu. Bu uygulama, yani bu çektiğim şu an Mobizen uygulamasında. O yüzden onun yüzünden biraz küçük küçük aksaklıklar olmuş olabilir. O yüzden özür diliyorum sizden. Ee, şu kömürümüzü de buraya bırakırsak sonra alırız herhalde ya kömürü. Şu an gerekmiyor. Demir de bırakalım. Demir de gerekmiyor. Bu da gerekmiyor. Tamam. Kova gerekiyor. Kova olması güzel olmuş. Yine bir zaten e, bizim şu altta arkadaşlar eski evimiz var. Oradan bir şeyler alırız. Sıkıntı olmaz. E, bu köyü yıkacağım arkadaşlar şimdi. Ha, bu bölümde bu köyü yıkacağım. Yani neden tarla yapıyorsun dersen, burada tarla var dersen. Arkadaşlar ben kendi tarlamı daha güzel yapacağım. Böyle daha süslü müslü yapacağım. Hatta Farmcraft izliyorsanız orada güzel bir tarla, tarla şekli yaptım. Hatta videodan sonra da zaten göreceksiniz. E, Cuma günü videosu gelecek. Şimdi bizim şimdi bizim kovamız var değil mi? Kovamızı alalım şöyle. Bu arada eve gidip biraz daha kova yapsam daha iyi olacak. Ya da ya da dur şöyle yapalım ya. Bizim toprağımız var değil mi? Toprağı alalım evden. Toprağı alalım. Bu arada buraları yıktım. Gereksiz şeyler var biliyorsunuz ki. Bunları yıktım. Çok iyi oldu bence böyle. Bu arada arkadaşlar Cuma günü de yayın yapacağım. Bunun yayını. Yayın da yapmıyordum. Yayın da yapacağım ama. Şöyle aldım. İki, iki, iki stek yeter herhalde. Gidelim şimdi. Güzel. Yapalım. İlk başta köyü bir yıkalım. Sonra ilk başta çiftliği yap, ilk başta e, tarlayı yapalım. Ondan sonra çiftliği yapalım. Çiftlik çünkü biraz daha büyük olacağı için çift, çiftliği sonra yapmam daha iyi olacaktır.
Suyu baştan aşağı kapattım ki. Bu su zaten arkadaşlar bu köyde kullanılmıyor artık. Yani köyde hiç kimse yok. Sadece şu bu hayvanları arkadaşlar yok etmeyeceğim. Bu hayvanlar bize lazım olacak. Bu hayvanları ben bir yere biriktireceğim. Hayvanlar gelecek bize. Tarlaları teker teker artık kırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi envanterimde böyle tarla şeyleri var. Şimdi evleri teker teker buradan böyle kırıyoruz arkadaşlar artık yani. Size buralara hemen geçiyor. Aa, evleri ıı, yok etmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Çok uzun sürüyor. Mesela şu bir tane ev yaptım. Şimdi bunu kesiyordum. İşte sonuç olarak yani çok uzun sürüyor bu. O yüzden e, videoyu işte böyle yapmak çok uzun sürer. O yüzden bunları yayında yapacağım. Yayını kaçırmayın arkadaşlar. Hatta e, yarın, yani yarın değil pardon. Siz çarşamba günü izliyorsunuz değil mi? Çarşamba günü yayın mı yapsam acaba? Şurada bu arada bu modu deniyordum diye koymuşum. Kırılmıyor. Kırılıyor ama zor kırılıyor. Bunun güzelliği de bu işi kırılmıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar o zaman biz bir bu, şimdi arkadaşlar e, çiftlik ve e, tarlamızı yapalım. Bu arada şurayı kıralım. Neden burada bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ay, zombilerden kaçarken herhalde yanlışlıkla koydum. Neyse. Şimdi biz e, çiftliğimizi ve tarlamızı güzel bir yere yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu düzlük çok güzel. Şu an olduğum düzlük aşırı çok güzel. Mükemmel. Mükemmel bir düzlük. Ben bu düzlüğe güzel bir e, şey yapalım. İlk başta tarlayı yapıyorduk değil mi? Aynen. İlk başta buraya güzel bir tarla yapalım. Siz tabii buraları da geçilmiş, hızlı geçilmiş izleyeceksiniz. Aa, arkadaşlar e, bence oldu.
Ne güzel. Bu
Şöyle bakın. Bence çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Ay, düştü. Aşırı güzel oldu arkadaşlar bence. Kapılarını da şöyle koydum. Bence çok güzel oldu. Şimdi içini biraz şöyle kaza, kazarak artık bir yapalım. Şöyle ikili yapalım. Kazalım buraya da. Buraları izi, yani size buraları hemen şık şık diye izliyorsunuz. Ben arka planda arkadaşlar bir saat buna uğraşıyorum. Yani video şu an muhtemelen artık normalde video şu an bir saat falan ama siz tabii izlediğiniz için hemen çok hızlı geçiyor. Ne yaptım? Ne yaptım? Uğraştım arkadaşlar. Çok fena uğraştım. Çok fazla uğraştım. Şimdi arkadaşlar e, kazdık. Su dolduracağız. Zaten su şurada olduğu için hemen git gel yaparız. Da git gel yapmadan Dur. Şöyle şuraya bir tane sınırsız su kaynağı yapalım. Nereye yapalım? Sonra kapatırız. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yapalım. Şu git gel yapmayalım. Git gel yapmak çok uzun sürer. Aşırı uzun sürer biliyorum. O yüzden git gel yapmadan şuradan şöyle suyu çekelim. Hı. Hemen gidip alalım yapalım. Bir tane daha su getirelim. Ondan sonra zaten sınırsız kaynak olduğu için hemen git gel yapmadan bile suyu oradan alabileceğiz. Böyle iki meşale koymuşum. Yoksa bu altta harbiden mob, çok fazla mob doğuyor. Mob doğduğu için fazla. Bu arada buna da meşale yapalım dur. Meşalelerimizi buna da koyalım. Değil mi? Meşalelerimizi koyalım buna bir ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Böyle mob doğmasın çünkü yani mob doğarsa böyle sıkıntı. Moblarda uğraşmayalım burada. Tamam, buralarda koyarız sonra. Şehrimizde yani buraya da güzel bir alan yapacağım. Buraları da ışıklandıracağız bol bol. Şimdi girelim eve. Bu arada kapıyı da şimdi birazdan yapayım ben. Uyuyalım bir güzel. Arkadaşlar çiftlikte hallederken bir anda da biz şimdi bir kapıları yapalım. Dur. Crafting table'a girelim. Kapılarımızı yapalım. Şu eşyalarımızı bırakalım bir. Şöyle bırakalım eşyalarımızı. Mob için aldığımız eşyalara bakalım. Hı. Güzel. Şimdi kapıyı yapabiliriz arkadaşlar. Secure Craft'tan kapı yapabiliriz. Aşağı inelim şöyle bir güzel. Yine aşağı şöyle secure yapma modu var. Hı. Araba modu, araba modunda yapacağız. Şimdi biz kartla yapsak daha iyi olur. Şimdi şifreli sandıkla yapacağız. Şu an değil tabi. Ama ilk başta ne yapacağız? İlk başta kartla kapı yapacağız. Yüz taraması yaparsak End'e gitmemiz falan gerekecek. O yüzden End'e uğraşmayacağız. Level iki bu kart. Biz level iki yapacaktık değil mi? Hı? Aynen level iki yapalım. Kızıltaş da çok var aslında ama. Olsun, biz bakırdan daha kolay yaparız. Level iki yapıyoruz. Şu aynen. Okey. Tamam. Düz taş lazım. Düz taş için Taşı fırında ısıtmamız lazım. Düz taşımız var mıydı bizim? Olabilir aslında düz taşımız. Hemen alalım. Yokmuştur. Ellerim yağlandı. Isıtacağız taş. Şunlardan alalım. Biraz da şunu alalım. Tam gelmişken şurada birleştirelim. Tekrar da burada yapabiliriz. Heh. İki tane yapacağız çünkü bir tanesi o yapmak için, diğeri de açmak için. Burada taş var mıydı ya? Yok yok. Bütün taşları ben yukarı götürdüğüm için hani burada ısıtamayız. Yukarıda ısıtmamız lazım. <clears throat> İşte normalde buraya sandık odası yapabiliriz orayı. Sandık odamız olabilir orası. Ama sandık odasını oraya yapmayı planladım. Sandık odasını özel daha güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Daha da çok güzel olacak. Ee, şimdi bizim taşımız şurada. Bir sürü aynen. Burada bir sürü taşımız var. Tamam. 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 on tane taşı ısıtsak yeter ya bize. Fazla gerekmiyor şunu. Isıtalım. Yeter bize. Bu arada arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bir önceki videoda şey yani yağmuru ve havayı değiştirmiştim arkadaşlar. Hep değiştireceğim bu arada. Sabah ve gündüzü değiştirmeyeceğim ama e, açık ve kapalı yağmuru değiştireceğim. Çünkü harbiden hani ikide bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Yani yağmur durmuyor ve hani yağmuru tek bıraksam olmuyor arkadaşlar. Yani yağmur yağdığında hep bir mob doğuyor. O yüzden arkadaşlar e, yağmuru böyle açık yapmam gerekecek. Maalesef. Bizim kaç tane ihtiyacımız var? sekiz tane mi? Galiba. altı tane gerekiyor. Allah, altı tane yetermiş. Hadi ısın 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 ısın. Isın ısın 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 ısın. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapıyı görüyorsunuz. Kapıyı göreceksiniz. Şimdi dur. Kapıyı yaptık ve evet arkadaşlar hazır. Hazır. Çok iyi çok iyi. Aa, kapıyı yapmadık. Daha kapıyı da yapacağız. Dur dur. Bunun kapısı da var doğru. Ben sadece bunu açacağım şeyi yaptım. Anasını satayım duruyor.
Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı, dur. Kapıyı da yapacağız arkadaşlar. Ha, kapı nasıl yapılıyordu, dur. Kapı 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 kapı. Kapısı nasıl yapılıyordu? Bir demir blok, sonra da demir. Şöyle kapıda yapıp varmış. Olsun, biz normal kapı yapacağız. Demir de şey, okey. Bir demir blok, okey. Bir tane demir blok yapalım yeter. Tamam. Bir tane üç tane mi geliyor? Neyse. Olsun be, gelsin üç tane. Dışarıdan mı koyacak? Dışarıdan mı koyacak? Neyse. Şöyle. Şöyle arkadaşlar giriliyor. Bence harika oldu arkadaşlar, değil mi? Harika olmadı mı? Harika olmadı mı? Çok güzel oldu. Bakın şöyle yapma. Ha. Basıyorsunuz, giriyorsunuz. Ve sadece koyan kişi kırabiliyor herhalde. Öyle, öyle biliyordum ben. O zaman şunları şöyle koyalım. Çiftliğimizi yapalım.
Arkadaşlar tarla, tarlayı
Devam edelim. Çiftliği yaptım, bitirdim. Ben çok güzel oldu. Ee, şu üstü arkadaşlar camla mı kapatsam hiçbir fikrim yok. Ee, camla kapatırsam ışık geçer mi bilmiyorum. Büyür mü bilmiyorum. Bence büyür. O yüzden bence yukarı camla kapatabilirim. Ee, yayında bunu düşünürüm arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, yani biliyorsunuz ki yarın arkadaşlar e, bir daha devam gelecek. altıncı bölüm gelecek. Orada bakalım. E, düşüneceğim. Bakacağım onu. Ona göre bir şeyler yapacağız arkadaşlar. E, o bence arkadaşlar bir sonraki videoda çiftliği bir sonraki videoda arkadaşlar çiftliği yapayım. Çünkü tarlayla yapmak, şu ellerle uğraşmak çok uğraştırıcıydı. Bayağı uğraştırıcıydı. O yüzden bir sonraki videoda e, tarla, yani yarın çiftliği yapalım. Yarın çiftliği yapalım. Hem bu evleri de ben video dışında yap keserim. Çiftliği de yarın yaparız diye düşünüyorum. Şunları ekelim bir. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Şimdi burada bizim ekinlerimiz var. Aynen böyle. Hı. Böyle.
Şöyle ekelim. Bu arada bol bol like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle burada büyü-, bunlar büyüyecek. Sadece buraya bunu ekeceğim arkadaşlar. Hiç pancar mancar ekmeyeceğim. Sadece buğday ekeceğim. Buğday. Sadece buğday olsun bizim yerimiz. Değil mi? Yani pancar mancar ne gerek var değil mi? Yani. Dur ya, ortaya da mı açsam ya? Aynen ortayı da açayım. Ortayı da açayım aynen oğlum. Ortayı da açalım. Güzel olur ortaya açarsak. Aynen böyle daha güzel. Böyle daha güzel. Harbiden böyle daha güzel. Şuraya geçeriz zaten. Yok ya. Bunun üstüne halı koyarız. Ee, halı koyunca da içine düşmez. Tabii sonradan koyarız onları. Onları böyle koyarız. Yavaş yavaş hepsi büyüyor. Mükemmel. Mükemmel.
Evet arkadaşlar, bu
Hemen videoyu bitirelim o zaman. Bu videoda arkadaşlar e, yeni tarlamı aşağıda yaptım. Yani arkada yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni bir tarlam var. Ve e, köylüler biraz e, bu videoluk yani onları yaptım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki mutlu sahilde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.